Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu ödül gecesinden güzel kamera arkası fotoğraflarını paylaştı. İşte tören tanıtım videosuna hazırlanırken makyaj videosunu arkadaşlar sizler için zaten dün paylaşmıştım. Kimler izlemediyse o tanıtımı kanalıma girip izleyebilir. Şu an arkadaşlar Afra Saraçoğlu'nun ödül gecesine ve tanıtıma hazırlandığı o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Paylaşımları birbirinden güzel fotoğraflar geldi. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nu seviyorsanız sizler de ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla sorularınızı ve yorumlarınızı okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.